Evet, buraya da bakalım şimdi.
Çok kısa, çok kısa birkaç kelime alabilirsek.
Evet.
Gülşen Hanım, önce şunu söylemek istiyorum. Gelen konuklara son dönemdeki cesur kıyafetleri sorduğumuzda Lollipop şarkısıyla cevap verdi Berrak Tüzünataç.
Öyle mi?
Evet. Ee, ve bugün de gerçekten sizin kombinlerinize yakın kıyafetlerle bütün oyuncular ve sanatçılar burada. Neler söylemek istersiniz?
Yani ne söyleyebilirim ki? Siz söylediniz zaten baştan cevabı.
Gerçekten de cesaret deyince temsil eden kadın Gülşen Hanımefendi yine karşımızda.
Cesaret demeyelim de içinden gelen sesler diyelim.
Son dönemde aslında bir devir başlattınız diyebiliriz. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Ee, aslında bir devir başlatmak mıdır bilmiyorum ama e, ben sadece hayallerimin peşinden gidiyorum. Ee, inandığım şeylerden vazgeçmiyorum, duruşumdan vazgeçmiyorum. Ee, siz bunu böyle adlandırdınız ama benim için tamamen hayallerimin ve inandığım şeylerin peşinden gitmek. E, tüm e, kariyerim boyunca yaptığım her şeyin e, ham maddesi bundan ibaret yani.
Sizi de bugün burada görmek de bir mutluluk verdi. Bugün galiba ilk defa bir konseriniz yok Gülşen Hanım.
Evet, aynen.
<laughs>
Bugüne konser alamadık.
Hı hı.
<laughs> Bugün burada olmayı e, çok heyecanla istedim ben de.
Hı hı.
<laughs> Ve birazdan içeri geçmemiz gerekiyor.
Evet, kıyafetten bahsedelim. Nasıl hazırlandınız geceye? Yine sınırları zorlayan.
Buraya getir. <laughs> Sınırlarımı zorluyorum yine mi? Hay Allah, ben neler yapıyorum böyle. <laughs> Ee, Sude Tuz'dan e, bu geceki kıyafetim.
Hı hı.
Çok tatlı. Kendimi bulut gibi, böyle gökyüzü gibi hissediyorum.
Evet, muhteşemdi bir gece. Peki neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok güzel bence böyle geceler. Ee, özenli, güzel, e, heyecan veriyor bize.
Ödül alacak mısınız bu akşam?
Bir sürpriz var galiba bildiğimiz kadarıyla.
Bilemiyorum. Sizce? Alır mıyım?
Yani evet.
Kesinlikle.
Zaten almış oldum, siz böyle düşünüyorsanız.
Peki Gülşen Hanım, bir kadın sanatçı olarak biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Melek Mosso'nun konseri iptal edildi. Seda Sayan yerine Niran Ünsal ve Işın Karaca dahil oldu. Seda Sayan'ın da bir açıklaması oldu. Kendisinin bir el hareketinden dolayı oldu. Deryaoğlu ve Funda Arar konserlerini iptal ederken diğer üç sanatçı yine kadın sanatçılar dahil oldu. Gülşen Hanımefendi'ye teklif gelse kabul eder miydi ve bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, yani e, böyle bir şeyin yaşanması E, inanılmaz geliyor bana. E, hiçbir sanatçı arkadaşımın, hiçbir kadın sanatçının e, böyle bir şeyle karşı karşıya kalması, böyle bir şey yaşaması, e, oradaki bazı kullanılan kelimeler e, o kadar o kadar ters geliyor ki bana. E, hiç yaşanmaması gereken çok talihsiz bir şey olmuş bence. Umarım bu yanlıştan bir an önce dönülür ve herkes aklını başına alır ve buranın neresi olduğunu e, unutanların bir e, hatırlayacağı zaman gelir mutlaka, e, öyle bir şey olacaktır.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Yanlış, baştan sona yanlış yani.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Gülşen Hanım.
Müsaade eder misiniz beyler?
Gel gel.
Şöyle Abi orada bak ışık şey yapıyor ya. Çok kötü. Spot vuruyor.
Bir dakika, bir saniye. Bir dakika, hemen hemen
Çok geri şey yapmayın. Çok geri gitmeyin, vurmuyor. Bu öne.
Bizim buradaki Buradaki fotoğrafları hiç çıkmıyor, rahat mıyız?
Videolarda buluyor.
Burası daha rahat olur. Evet, evet. Aslında orası daha rahat olur.
Orada da çok
Aslında en iyi foto ellerinin önünde çıkıyor.
Yok yok, burada alalım çok para.
Ben orada aldım.
Starların buluşması.
Merhaba Berenciğim. Teşekkür ederim.
Biraz şöyle gelebilirsiniz.
Kenan Bey, bir de ben alalım. Teşekkür ederiz.
Çok kısa hoş geldiniz diyelim. Neler söyleyeceksiniz? Bu ara çok sık karşılaşır olduk. Kenan Bey, hoş geldiniz diyelim.
İyice küçüldü kameralar.
<laughs> Nasılsınız? Muhteşem bir gece. Neler söyleyeceksiniz?
Çok tabii tabii. Mutluyuz, keyifliyiz. Çok stil, e, stile bürünmüş bir dünyanın, pardon, gecesinde olmak keyifli.
Gecesinde, Beren Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Muhteşem bir gece. Son zamanlarda da birlikte de çok e, davetlerde de gördük. Çok şıksınız. Neler söyleyeceksiniz?
Yani galiba evet, iki senedir böyle evde beklediğimiz için biz de, <laughs> biz de sosyal olmaktan keyif alıyoruz. Hiç olmadığı kadar belki de. Ee, yine evet, şahane bir gece belli ki. Çok keyifliyiz. Olmak çok güzel. Teşekkürler.
Kesinlikle. Peki yaz geliyor. Neler yapacaksınız? Ee, dizi projeleri devam edecek mi yoksa yeni projeler var mı?
Şimdilik bir film projesi var.
Hı hı.
Ee, en yakın. Onun dışında stüdyo çalışmalarımız devam ediyor. Albüm hazırlıyoruz. Öyle.
Birlikte. Albüm ne zaman peki e, çıkacak? Belli midir şu an?
Tarih açıklayamıyoruz, kusura bakmayın.
Film dijitale mi?
<laughs> Hazır olduğunda.
Hı hı.
Film dijitale mi yoksa sinema için mi?
E, tele, sinema için mi olacak? Biliyorsunuz Disney Plus ülkemize giriş yaptı. Çok e, değerli isimleri aldı. Siz de bulunacak mısınız Disney Plus'ta?